Herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız iyiyiz çok şükür. Şimdi ben şu bir haftada sizler için birkaç video çektim aslında. Çektim ama içime sinen bir düzenlemesini yapamadım. O yüzden de yayınlamadım. Kusura bakmayın ama Emre bugün başladı işe. O gitti. Geri kalan da Melisa da Kamil de yukarıda şu anda. Az sonra inerler, kahvaltımızı falan yaparız. Bugün de böyle geçirmeyi planlıyoruz. Yarın bu arada çok sevdiğim bir arkadaşım gelecek. İlkokuldan arkadaşım. Hatta bahsetmiştim size belki Türkiye'de ilk 3 yaşa, yani 3 sınıfa kadar Türkiye'de okumuştum diye. Oradan ilkokul arkadaşım kendisi. Onlar gelecek inşallah. Araya bir şey girmezse. O yüzden belki ona biraz hazırlık yaparım. Uzun süredir görüşmemiştik. Böyle yani bu hafta sonunda bu şekilde değerlendirelim istedim. Hemen size böyle bir vlog açayım da devam ettirmesi kolay olsun diye. Bakalım. Yani ben şimdi bir kahvaltıyı hazırlayayım. Az sonra görüşürüz.
Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.
Şimdi kahvaltımızı ettik, ben toparladım. Fasulyelerim vardı burada. Şöyle göstereyim, fasulyeyle havuç. Havuçlarım vardı. Dün bunları güzelce yıkadım, kuruttum. Bugün turşusunu kuracağım. Şöyle bir kavanozun içinde yapacağım. Eğer sığmazsa da bir ayrıyetten kavanoza da yaparım. Bunu kaynatacağım şimdi. Az önce o yüzden teyzemle konuştuk Türkiye'de. Onun nasıl yaptığını, onun turşuları güzel oluyor ya, ondan tiyolarını alayım diye. Şimdi onun gösterdiği yöntemle turşularımı kuracağım. Bunlar taze fasulye. Şöyle yatsı olan fasulyelerden. Bunları ben yemeklik olarak almıştım ama fazla almışım. Difrize de koymak istemedim. Çünkü difrizde bazen hani geç bir zamanda yaptığında difriz koku yapıyor. Bilmiyorum neden. Yani ya da ben saklamasını mı bilmiyorum. O şekilde difrize koymak istemedim. Turşu da çok yeniyor diye bir de turşusunu deneyeyim istedim açıkçası. Şimdi bu kavanozumu güzelce kaynatacağım, soğutacağım. Kapaklarını da aynı şekilde. Ondan sonra da turşumuzu kuralım. Hadi bakalım.
Do you want to know?
Flow.
Evet, şimdi bunları ben kaynattım. Şöyle temiz bir mutfak havlusunun üzerine koydum. Bunlar azıcık kuruduktan sonra artık kurmaya başlayacağız. Ben bu arada suyunu hazırlayayım. Tam tarifteki gibi yapacağım. Tahminimce 2 tane yeter. Şuradan şöyle bir leğen alacağım. İçerisine 2 yemek kaşığı tuz. Şöyle 2 yemek kaşığı tuzumu ilave edeceğim. Tabii ki damak zevkimize göre yapacağız. İlk başta şöyle bir 2 yemek kaşığı yapalım. Şimdi şu 1 litrelik, bu da yaklaşık yarım litrelik. O yüzden tabii ki içine malzeme de gireceği için ben 1 litre bir suyunu ilave edeceğim onun. Hani öyle şey değil, kaynar su falan koymayacağım bu sefer. Önceki turşularımda biliyorsunuz kaynar koymuştum. Şimdi kaynar yapmayacağım. Şöyle tuzum bu. Şimdi hemen bir sirkesini ilave edeyim. Şöyle 2 çay bardağı da benim çay bardaklarım biraz daha büyük. Sirke ilave edeceğim ben bunun içine. Evet, şöyle. Bir de daha da keskinleşmesini istediğim için limon tuzum var. Şöyle. Az az ekliyorum ki eridikten sonra gene bakayım diye. Şöyle turşunun tuzu da erisin. Şöyle şu şekilde. Bunun kalanını her istediğim başka bir şeyle de turşu haline getirebilirim. O yüzden fazla olmasının hiçbir sakıncası yok. Bunu buraya alacağım. Şimdi bunların içine doldururuz az sonra. Biraz daha sıcaklar daha. Biraz soğusun, devam edelim. Evet, şimdi doldurmaya başlayacağım. Dediğim gibi şöyle şöyle ufak ufak zaten kesmiştim bunları. Bir de havuçlarım vardı. Hepsini gelişi güzel bir şekilde şöyle dizeceğim içine. Şöyle karışık yapacağım ki iyice sıkışmasın da her tarafına turşu suyu değsin diye. Bu arada bir diş de sarımsağım var. Onu ikiye ayırdım. Çok az sarımsak koyacağım içine. Çok fazla da keskin sarımsaklı olsun istemiyorum. Şöyle sizi karşıma alayım da daha iyi olur diye. Yemeğini yaparım diye dediğim gibi almıştım bunları. Ama sonradan aklıma turşu yapmak daha mantıklı geldi. Çünkü bazen ben böyle fasulyeleri difrize koyuyorum. Hatta bazen vakümleyip de koyduğum oluyor vaküm aparatıyla. Ama gene de uzun süre durduktan sonra ister istemez o dipfrizin kokusunu alıyor gene. Hani bunu yemek olarak yaparak koyabilirsin. O da ne bileyim Pek öyle çıktıktan sonra tazenin tadını vermiyor gibi geliyor bana. O yüzden bu kadar çok almışken turşusunu yapalım diye. Bir de aslına bakarsanız fasulye turşusunu çok duydum ben. Yani böyle çok methediliyor, çok güzel olduğu söyleniyor. Çocukken birkaç defa yediğimi de hatırlıyorum, beğenmiştim. O yüzden yapayım istedim. Şöyle dediğim gibi ikinci sarımsağını da içine bak şöyle koydum. Hemen gelişi güzel koydum içine. Şöyle. Çok da sıkıştırmayalım değil mi bunları? Bak havuç da koyalım biraz. Melisa havucu daha çok seviyor turşunun içinde. Hele bir de kıtır kıtır olursa. Hepsi güzel. O yüzden şöyle şu şekilde güzelce dolduracağım. Üzerine de turşu suyunu. Bu arada turşu suyunun tadına baktım. Tam kıvamında olmuş yani. 1 litre suya tam 2 bardak sirke, 2 top da limon tuzu koydum. Tam olmuş. O yüzden bu kadar yeter buna tahmin ediyorum. Bu arada hadi bir de size soru sorayım ben. Şimdi ben bunu yaptım ya. Böyle biraz daha oluşmaya başlayınca çöküyor. Üzerine ilave ediliyor mu bunun acaba? Hiç bileniniz var mı? Yaptınız mı? Umarım biliyorsunuzdur. Tavsiyelerinizi beklerim yani. Çünkü bakın burada boşluklar kaldı ya. Onlar çökme yaptığında acaba üstünden ilave etsem olur mu? Bilmiyorum. Bir kavanozumuz bitti. Şimdi şurada bir başka kavanozum vardı. Bunun içine de biraz yapalım şöyle. Ben çok severim böyle aslında yazdan kışlıkları falan hazırlamaya. Öteki vloglarımda gördüyseniz Türkiye'ye gidince salçamı falan kendim yapıyorum. Böyle kurutarak getirilen biberler var ya, biberimi, domatesimi hepsini kendim kurutuyorum. Geri kalan tabii ki kırmızı biberdir, tarhanadır. Onlar için vakit olmuyor maalesef. Ama onları da en doğalından almaya çalışıyoruz ki tarhanayı birazını teyzemden aldım bu sene. Geri kalanını da biliyorsunuz halam. Onu da videoda görmüştünüz. Linklerini aşağıya koyayım, bir halamı görmediyseniz izleyin bir daha. Hani dediğim o aslında Kamil'in halası olup da <laughs> benim de çok sevdiğim. Allah razı olsun. Onlar da beni çok seviyorlar. Her sene bir şeyler hazırlamaya çalışır. O yüzden öyle eşyalarımızı onlardan getiriyoruz ama salçamı, kurutma biberlerimi, dolmalık şeylerimi falan kendim yapmayı daha çok seviyorum. O yüzden fırsatını bulmuşken de turşumu kurayım diye.
Biraz sohbetli tariflere döndü değil mi bu iş? Hem yapıyoruz hem konuşuyoruz. İyi oluyor aslında, böyle sık sık yapsak mı acaba sohbetler? Şöyle bir sohbet konusu bulsak. Hem böyle işimizi yapsak hem sohbetimizi yapsak değil mi? Neyse, şimdi ben bunu hemen yapayım. Üzerlerini de kapatıp kaldırayım. Ondan sonra da yarın dediğim gibi belki misafirim gelecek gibi bunun hazırlıklarını yapacağım. İşte bu kadar, iki tane hazır. Şimdi bunların sularını ekleyip kapaklarını kapatıp kilerime kaldırayım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır gördüğünüz gibi. Üzerlerinde de biraz daha şık dursun diye kağıt havlu bağladım. <laughs> Bunları ileride yukarıdan şey getireceğim. Kareli kareli bezlerden varsa onlardan kilerde şık dursun diye. Dediğim gibi şu anki görünümü bu. Bakalım ne zamana kadar oluşacaklar. Bunları da paylaşırım sizinle. Dediğim gibi az önceki soruma yanıtlarsanız çok memnun olurum. Hani bunlar böyle çökünce üzerine tazelerini ilave etmeli miyim, etmeli miyim? Bakalım. Neyse, şimdi hemen buraları gidip geldik.
Biraz önce çarşıya gidip
Birkaç alınacak vardı. Onları aldık. Hemen şunları göstereyim size. Bunları ben dün aldım. Bunlar mini patlıcanları. Böyle karnıyarık falan yapmaklık çok güzel diye. Şimdi 3 tanesini airfry koydum. Közleme yapacağım. Onların turşusunu yapacağım. Eğer açıkçası airfry'de közlemeyi hiç yapmadım şimdi. Eğer güzel olursa bunları da orada yapıp karnıyarıklığı orada yapacağım. Sonra böyle biberler aldım. Bunlarla da düğün turşusu yapacağım. Şöyle ayranlı falan oluyor ya. O yüzden ondan yapacağım bunları. Bunu da dediğim gibi közleyeceğim. Şimdi dışarı çıkalım. Bir bakalım mı airfry'dekiler ne halde. Ondan sonra da dediğim gibi bu işlemleri tamamlarız. Airfry bugün dışarı koydum. Bakın evet, hazır olduğunu belirtiyor hemen. Şöyle bir 7 dakika koyalım mı? Ben koydum bunu aslında ama ne durumdalar? Yavaş yavaş olacaklar herhalde. Bakalım bir 7 dakika sonra geri bakarız közleniyorlar mı diye. Onları da dediğim gibi patlıcanlarım közlendi.
turşunun içine koyarım diye.
Gördüğünüz gibi güzel oldular gene. Tabii ki kömür kokusu yok maalesef. Hani kömür dediğim kömür odun gibi, hani ocakta közlenir ya, onun şeyi yok ama bakın yumuşacık oldular. Çok güzel. Gerisini de tahminimce az sonra közleyeceğiz. Bunları şimdi ne yapayım? Turşu yapayım. Bunları turşu yapacağım. Şimdi geri kalanları da karnıyarıklık ayırırım. Burada hemen yapmışken patateslerimi de kızarttım. Yemeğin yanında kızartma yeriz diye. Şimdi ben bunları turşu yapayım.
Bugün de böyle akşam
Akşam ettik. Şimdi benim misafirlerim gelecek. O yüzden hazırlıkları yapacaktım. Size hemen göstereyim istedim. Şöyle bardaklarımı şu şekilde yakına getirirsem. Bunu milyoncu videosunda görmüşsünüzdür muhtemelen. Hoşuma gitti demiştim. Güzel. Şöyle siyah bir alanda gösterebilirsem. Şöyle.
Bu çay bardaklarından aldım. Çok hoşuma gittiler, değişik olsun diye. Bir de büyük bardak sevenler için şunu aldım. Bu da Türk bardağı hani modelinde dedim ya, ince belli olur Türk bardağı diye. Yani böyle Türk bardağı kalitesinde ama gördüğünüz gibi bu minyatür kalıyor yanında kocaman. O da çok hoşuma gitti. O yüzden hemen bunu da aldım. Artık aramızda büyük bardak içmek isteyenler böyle gene de Türk bardağı keyfinde yapabilecekler. O yüzden şöyle bir hazırlık yaparken onu da size paylaşayım istedim. Böyle böyle yavaş yavaş neler aldığımı sizlere gösteririm. Hemen şurada bir de baharatlığım var. Onu da göstereyim bir saniye. Geçen gün dediğim gibi ben size çok çektim bunları da videoları beğenmediğim için sildirdim hepsini. Şu baharatlıkları aldım. Baharatlık alacağım da demiştim o videoda. Bakın şunları aldım. Çok güzeller. Buraya da çok güzel uydu ve takım olsun diye yağdanlık olarak da takımlarını aldım. Öbürkü yağdanlıklardan da vardı. Onları beğenmedim. Böyle takım olsun diye. Bence burayı çok güzel düzenli gösteriyor şu anda. Şöyle başlamışken de devam edeyim. Bir de şu çay kahve şeyini almıştım. Şöyle gösterirsem bunun içinde Türk kahvesi var. Bunun içinde şeker var. Şurada hatta bunu da çok beğenmiştim. Hani o videoyu görenler bilirler. O yüzden ama sadece çayını aldım. Çünkü kahveyi veya şeker alırsam sanki aroması gidecek gibi geldi. O yüzden böyle daha da muhafazalı bir şey tercih ettim. Şimdi hemen bir sunumluklarımı hazırlayayım. Misafirlerimizi bekleyelim. Çok güzel değil mi ya? Şu çok güzel ya. <laughs> Kocaman. <laughs> Yaklaşık yarım litre alıyor herhalde. Evet, ben akşam misafirlerimi gönderdim. Hemen yarın hazırlıklarını yapmaya başladım. Az önce dediğim gibi arkadaşım gelecek yarın. Onun hazırlıklarını yapıyorum. Şimdi akşamda hazır olursa yarın daha rahat ederim diye düşündüm. Şimdi bir kek yapacağım. Geri kalanları aklıma geldikçe yapacağım. Yaptıkça da paylaşırım. Şimdi daha da fazla vakit kaybetmeden hemen bir kekimizi yapalım. Evet, benim işim bitti. Gördüğünüz gibi kekimin tadı bakıldı ve lezzeti onaylandı. Şurada da kısır yaptım. Bu malzemelerini sonra karıştıracağım. Biraz fazla kaptırmışım kendimi, çekmeyi unuttum bu yüzden. Kusura bakmayın. Bunun tarifini dediğim gibi sonra bir ara veririm. Şimdi bunların üstünü örteceğim. Şunu buzdolabına kaldıracağım. Bunun da üzerini örtüp dışarıda bırakacağım. Şimdilik bugünkü ikramlıklarım oldu bile.
Ertesi gün hazır.
Az önce arkadaşım mesaj gönderdi. Yola çıkmışlar, geliyorlarmış. O yüzden hemen çayı demledim ben. Tekrar yenisini koydum. Şimdi de geri kalan hazırlıklarımı yapacağım. Akşamdan biraz yapmıştım biliyorsunuz. Şimdi de geri kalanlarını yapacağım ki az sonra sohbet arasında bölünmesin. Hadi bakalım hazırlanalım mı birlikte?
Evet, hazırladım. Şimdi bunları az sonra masanın üzerine koyacağım. Şöyle bunu da alayım. Buraya da öbür ikramlıkları ilave ederiz diye. Şöyle bir göstermek için yaptım. Şimdi bir de bunları böyle kapatacağım ki toz olmasınlar. Üzerlerini de şöyle temiz bir peçete örteceğim. Şöyle tozlanmamaları için. Şöyle yiyeceklerin üstüne de kağıt peçeteler örteceğim ki az sonra hazır olsun. Evet, hazırız. Evet, artık gördüğünüz gibi akşam oldu. Misafirlerim gitti. Bayağı bir derin sohbetlere daldık. Uzun süredir de görmüyorduk birbirimizi. Dediğim gibi benim Türkiye'den kalan nadir arkadaşlarımdan birisi. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Onları da gönderdik. Biraz ortalık Katya da burada süpürgesini yapıyor gördüğünüz gibi. Ben toparladım. Süpürgeyi bugün ona bıraktım. Şimdi de yukarı çıkıp dediğim gibi arkadaşlar gitti. Yemeğimizi yedik. Katya etrafı toparladı, süpürdü. O fırsattan istifade ben de yukarı geldim. Hemen bir çamaşırları halledeyim diye. Çamaşırları böyle yarım makinede olsa çalıştırıyorum birikmesin diye. Çünkü birikince zor oluyor. O yüzden hemen şurada gösterirsem şöyle 3-5 parça bir şeyim vardı. Şunları hemen katlayıp kaldırdım. Şurada da ütülenecekler var. 2-3 parça. Hemen onları da ütüleyeceğim ki bunlar da birikmesin. İnşallah bundan sonra hep böyle yaparım. Bazen hani fırsatım olmayınca birikebiliyor. Neyse, bence çok güzel bir hafta sonu geçirdik valla. Cumartesi akşam misafirimiz vardı. Bugün pazar misafirlerimiz vardı. Allah gelen gidenden razı olsun, eksik etmesin. O yüzden bayağı bir yoğun geçirdik. Şimdi ütülerimi yapacağım. Ondan sonra da artık bugünümü kapatırım. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.